Yani şöyle de söyleyeyim, bir adam alim olmuştur, Allah yolunda gitmiştir, hatta kendini vakfetmiştir, Allah'a söz vermiştir ama sonuna kadar, son nefesine kadar sırat-ı müstakimde kalacak, dosdoğru ve düzgün olacak diye bir garanti yoktur. Akıl döner, kalp döner, adamın hayatı döner. Bugün maalesef, maalesef insan söylerken korkuyor, haya ediyor. İlk başta çok iyi başlayıp da şu anda hiç de hoş olmayan, neredeyse tamamen sırat-ı müstakim dışı diyebileceğimiz yollara çıkan ve saplanan zatlar var. Alim bunlar. Kitapları da var, birçok işler yapmışlar. Ama ilk başta şimdi arasında dağlar kadar fark var. Kalbi dönmüş, aklı dönmüş, hayatı dönmüş. Yani bir garanti yok. Peygamberler için bile garanti var ama bakın iradesiyle Yunus Aleyhisselam gibi olmadı. Yunus'un ismi geçti burada. Selam olsun ona. Peygamberler içerisinde bile izinsiz giden çıkmış değil mi? Yunus Aleyhisselam Kalem suresi de gelmiş. Daha ikinci surede gelmiş. Yunus gibi olma denmiş Efendimiz'e, oradan sonra da bize. Peygamber ama kızmış halkına, izin almamış, görev yerine terk etmiş. Bak iradesiyle yapmaması gereken bir işi yapmış. Olmuş. Normalde olmaz. Yani şunu diyemeyiz. Adam alim, çok iyi bir birikimi var, bilgisi var, kitapları da var. Hatta muttaki, büyük bir Allah dostu diyorsun ama son hale bakmak lazım. Son halden korkacağız. Akıl döner, kalp döner, hayat döner. Bir şeyler olabilir. Çünkü unutmayınız, alimin şeytanı normal insanın şeytanından çok büyüktür. Bir alimin şeytanı normal insana versen 24 saat sürmez, onu yoldan çıkartır. Alimleri bazen şeytan bilgisiyle yıkar, kibriyle yıkar, enaniyetiyle yıkar, en çok da hevasıyla yıkar. Heva nedir? Kanaatleriyle. Yani ben düşündüm, buldum, ürettim. Şeytanın genelde alime yaklaştığı yer burası. Ben düşündüm, ürettim, buldum. Buradan yıkar. Alim orada her düşündüğünün kendisine ait olmadığını bilecek. Niye geçen ders alimlerin özellikleriyle ilgili 10 madde sıraladık? Ki ona bir 10 daha katarsınız, bir 10 daha katarsınız, gider o. Yani alimlerin bir tuzağı vardır. İçinizde ilim ehli olacak olanlar olacak. Belki video seyreden kardeşlerimiz de olur. Onlar dikkat etsinler. Alimin kalbi herkesten daha hassas olmalı. Herkesten daha ince olmalı. Herkesten çok öz eleştirisi fazla olmalı. Herkesten çok tenkite açık olmalı. Bakın ben size bir incelik vereyim. İnşallah içinizden alimler çıkacaktır. Umuyorum inşallah. Dua ediyoruz. Bir alimi halkta birileri birkaç konuda sürekli eleştiriyorsa hak da o konuda onu eleştiriyor demektir. Anladınız mı? Bak bu çok önemli bir şey. Bir alimi halktan birileri bir konuda sürekli eleştiriyorsa hak da Rabbimiz de onu o konuda eleştiriyor, rahatsız demektir. Allah halkın diliyle, başkalarının diliyle o alimi uyarıyor aslında. Kulağını çekiyor, anlayacak. Bir alimle ilgili birilerinin sürekli bir eleştirisi var. Bil ki Allah da seni o konuda eleştiriyor. Alimlerin birçoğu nedir? Sen yerini bil, ben buradayım. La yüsel oluyor. Eleştiriye kapalı oluyor. Buradan kaybediyor. Hafizan Allah. Ya da Allah Teala'nın kaderinden razı olmuyor. Çünkü alimin imtihanı büyüktür. İman büyürse İmtihan da büyür ama imkanlar da büyür. Sevap da büyür, ceza da büyür. İyilik de büyür, kötülüğe düşme temayülü de büyür hafizan Allah. Hep Allah'a sığınacak. Bir alimin ilminin büyüklüğü Allah Teala'ya sığınmasıyla da ölçülebilir. Hep Allah'a sığınacak. Hep Allah'a sığınacak. Hep Allah'a sığınacak. Allah'a koşacak. İstiğfarı çok olacak. Bir toplumda insanlar 100 defa istiğfar ediyorsa alim 1000 defa istiğfar edecek. Bir toplumda bir insan 10 defa sadaka veriyorsa alim 100 defa verecek, 1000 defa verecek. Onun gibi. Yani toplumdan çok daha ileride olacak ki duyarlı olsun. Ama ben benim, yukarı çıktım, öğrendim, bildim. Hele bilmediğim bir şey mi var ki her şeyi soruyorlar, biliyorum falan demeye başladığında aşağı düşüyorsun demektir. Allah bazen alimleri motorlarını kapatır, uçak gibidir o. Yukarıda olduğu için irtifayı hesap edemez. Uçağın motorlarını kapat. Diyelim buradan Ankara'ya gideceksin. Eskişehir'e geldiğin zaman uçak motorlarını durdururlar, süzülerek iner. Birçok alim süzülerek iniyor, yere çakılacak haberi yok. Çok yaklaştığında aklı başına geliyor. Motorlar kapatılmış. Ya yorulmuş, ya havlu atmış, ya kalbi dönmüş, ya içinde isyan duyguları başlamış, ya okumayı bırakmış, ya düşünmeyi bırakmış, ya dünyaya meyletmiş. Bir şeyler olmuş yani. İçeride bir şeyler olmuş. Motoru yakmış, haberi yok onun. Aşağı doğru süzülüyor. Çakılmaya yaklaştığı zaman anlar. Normalde yukarıdan baktığınızda uçakla anlaşılması kolay değil. İrtifayı hesap edemezsiniz. İçeride sana sinyaller gelir ama kulak asmıyorlar. Alim mutlaka başka alimlerle bir araya gelecek, tedrisat alacak, öz eleştiri yapacak. Onu birileri bir konuda eleştiriyorsa aslında Allah da bu konuda benden memnun değil diye tefekkür edecek, düşünecek arkadaşlar. Öz eleştirisi biten adam biter. Öz eleştirisi biten adam biter. Ben dahi günde 70 defa, 100 defa istiğfar ediyorum diyordu Aleyhisselatü Vesselam. Dikkat edeceğiz. Yani seçilmiş bile olsa bir alim ki peygamberlik anlamında olmaz, bir daha söyleyelim. Kur'an'a varis olma anlamında olur. Ama bu hiç değişmeyecek, bozulmayacak, hep öyle kalacak, iyiye kalacak denmez. Bir alim ileri mi gittiğini, geri mi gittiğini anlayabileceği noktalar vardır. Eski hassasiyetlerini bırakıyorsa geri gidiyor demektir. Mesela eskiden 2 öğün yemek yiyordu, 3'e çıkarttıysa. Eskiden 5 çay içiyordu, 10'a çıkarttıysa. Eskiden günde 3 defa sadaka verip 2'ye düşürdüyse. Yani eski yaptıklarında azalma varsa ki alim geri gidiyor demektir. Eski yaptığı hayırlarda arttırma varsa, okumasında arttırma varsa, tefekküründe, hayırlarında alim ileri gidiyor demektir. Eleştiriler çoğalıyorsa toplumda, bir konuda ya da birçok konuda alim geri gidiyor. Allah onda o konuda rahatsız demektir. Bunlar anlayacak. Bunlar çok ilginç şeylerdir. Pek de söylenmeyen şeylerdir ama söylemek zorundayız. Artık zamanı geldi. Ve ben şuna inanıyorum. En azından Türkiye için söyleyebilirim. Alem-i İslam'ın tamamı için söyleyemem. Alimler düzelmeden vallahi bu toplum düzelmeyecek. Bu kadar.
Kim ne kadar kızıyorsa kızsın. Alimler düzelmeden bu toplum düzelmeyecek. Alimlere takva yakışır. Alimlere ihlas yakışır. Alimlere dinden geçinmemek yakışır. Alimlere az gülmek, çok ağlamak, tefekkür yakışır. Az konuşmak, az yemek yakışır. Alimlere dünyayı toplamamak, ahireti toplamak yakışır. Tamam mı? Alime mütevazilik yakışır. Hatta alime veralık yakışır diyeceğim de diyemiyorum şimdilik. Belki ileride. Vera hepten takvanın ilerisidir yani. Peygamber Efendimiz gibi, sahabe gibi olmaktır.